Öncelikle alınan bir rapor var. Bu rapor Kahramanmaraş'ın uygun olmayan alan olarak tabir edilen bölgesinden fay hattı geçtiğine dair bir rapor. Sonrasında biz bu raporu hem Sayın Bakanımız, milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilgili kurumlar değerlendirdiğimizde bu raporun çok yeterli olmadığını gördük. Ve sonrasında sağ olsunlar Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın öncülüğünde yeni bir rapor çalışması yapıldı. O rapora göre de Kahramanmaraş'ta o uygun olmayan alan olarak ifade edilen yerlerin aslında uygun olmayan alan statüsünde olmadığı tespit edildi. Şimdi Çevre Şehircilik Bakanlığımızın elinde iki farklı rapor olmuş oldu. Bir uygun olmayan alan olarak belirtilen yerler, bir de uygun olmayan alanın olmadığına dair bir rapor. Çevre Şehircilik Bakanlığımız bir heyet kurdu. Burada mağduriyet yaşayan kardeşlerimizin de verdiği insanlar, teknik insanlar o heyetin içerisinde olacaklar. İnşallah biz bu işi çok kısa bir zaman içerisinde çözüyoruz, çözeceğiz. Kimse merak etmesin. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Bu memleketin hiçbir evladı bu depremden sonra dolayı herhangi bir mağduriyet yaşamayacak. Bunun sözünü verebiliriz. Buna ne Sayın Cumhurbaşkanımız izin verir, ne bizler izin veririz. O yüzden